Neden çekelim o?
Allah'ım inanamıyorum.
Çek. Çek.
Çekiyorum.
Çek.
Merhaba, nasılsın?
Çek.
İyi mi? At bakalım tabanca bir.
Abim çekti gönderdi mi?
Beni de öyle okara okara yapacaksın okara.
Kalın.
Abi bu da Mustafa abi.
Çıkın. Çıkın.
Bak bize video çekiyor.
Çıkın.
Evet, sırayla.
Çıkın.
Canlı canlı.
Cim.
Şöyle Ali dayım profesyonel makineye çekelim değil mi?
Ne diyorsunuz ya?
Seni meşhur edeceğiz.
Bak neleri koyacağım ben.
Bunu bırak ha, beni bu yakar.
Vallahi süper çıkıyorsun, süper.
Yakarım. Sağ olun, teşekkürler.
Mustafa abi.
Mustafa Meral. Hepiniz teşekkürler, sağ olun.
Babasına camı kırık etmeyin.
Ali dayı kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Şimdi biz hoş bulduk. Ramazan bayramını geldik.
Güzel ettiniz.
Bugün Arife günü.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Sen hala çalışıyorsun maşallah.
Ne yapacak? Dünya şulu bu.
Hani bir yenge sür dedi, yapacak bir şey yok değil mi?
Tabii tabii tabii. O ne derse o ya olur yani.
<laughs> Tamam Ali dayım, kolay gelsin.
Şimdi bizde var, insanlık var işte.
Heh. Aynen.
Efendilik var başta.
Aynen.
Hayırlısı olsun.
Kolay gelsin Ali dayım. Bakalım nasıl sürüyorsun göreceğiz şimdi.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi bakalım.
Sağ ol.
Ramazan bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Gel hadi bir yenge gel. Gel bak buraya, gel buraya. Bu profesyonel makine daha iyi.
<laughs>
Merhaba Hanife yenge, hoş geldin.
Sağ ol oğlum. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bayramlar mübarek olsun.
Ben de röportajı çekeyim.
Ha, sen de röportaj çek.
<laughs> Bayramlar mübarek
Nasıl, iyisin inşallah.
Hadi.
olsun. Allah çok bayramlar göstersin.
Hadi gidelim.
Az vergi Ali dayım de biz çarpa.
Anne. <laughs>
Vallahi.
Biz de röportaj çekelim.
He. Nasılsın yani bir yenge?
Çok şükür. İyiyim oğlum. Sizler nasılsınız?
İyiyiz maşallah. Evin etrafı yemyeşil yaptın bu kadar sene çalıştın.
Çok güzel. Çok, çok, çok güzel.
Yalnız Arife gün Ali dayım çalıştırıyor.
Ha, öyle mi dedi?
Öl dedi. Emir büyük yerden geldi dedi. Biz efendim.
Şimdi nasıl biliyor musun?
<laughs> He.
Sabanı sökecek ya.
He.
Ben sabanda kılıp dururken oraya ben çiğ sürü dedim. Üç fasil dar edin kurban çoşla yere.
Aynen aynen.
Ya Mustafa.
Bir daha fırsat bulamaz Ali dayım zaten.
He.
Gidin gömün.
Ondan. Ana.
Torunlar gelecek, oğlanlar, kızlar gelecek.
Oğlan İstanbul'a gideceğim şu.
Hangisi?
Yılmaz.
Bu da ben de ya.
Öyle mi?
He. He, İstanbul gideceğim şu.
He.
Bunlar geldi galiba. Bir Gülay gelecek herhal.
İyi, gelenden Allah razı olsun diyeceğiz.
Gelenden Allah razı olsun.
Heh.
Hoş geldiler.
Hoş.
Aldan gelecek laf etme.
Gelecek ya. <laughs> Dayanamadı, dayanamadı.
Ayarmadık her geliyor laf etme. <laughs> Mustafa hor kiraz var ama kirazdan bile ye.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi sen gurbette duruyorsun.
Ha, ben suyum bakayım Mustafa.
Evet, denizde duruyoruz.
Anneni babanı özledin değil mi şimdi?
Evet, çok özledim.
Heh. Hoş geldin. Sen çekem diyordun.
Ben şunu bir kapatayım.
Ben oradan baktım.
Heh.
Dedim ya bunu profesyonel makineyle çekelim dedim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Güzel bir an hatıra kalsın değil mi?
Evet.
Var mı söyleyeceğin bir şey?
Yok, babamı çok seviyorum.
Gel değil mi?
Evet.
İlk geldiğinde gördük zaten.
Benim babam birinci aşkım.
<laughs> Ali duymasın. <laughs>
Duymasın. <laughs> Kesinlikle duymasın. Babam birinci aşkım, ilk aşkım babam.
Yalnız bundan sonra geldiğinde önce baban elini öpeceksin. Bak ben ha.
Evet, çok doğru.
He.
Nasıl hata yaptım ben?
Bu bayramda bir yanlışlık yaptın.
Evet, bir hata yaptım.
Değil mi Ali dayı?
Nasıl dedin?
Çok özür dilerim.
Bir dahaki sefere geldim ilk senin elini öpecek.
Çok çok özür dilerim.
Tabii tabii. Öper o da onu da verdi ya.
Çok
Onu da ver.
İnsanda boşluk olmaz mı?
hata yaptım yani. Evet.
Ben o tedavi ederim yani.
Şimdi annesi karşılayınca dayanamadı. Annesi karşıladı diye.
Babacığım, orucun bozulmaz değil mi?
Sağ ol.
Öpüyorum seni.
<laughs> Bozulmaz, bozulmaz.
Ya kıymeti yok.
Gel bakalım la Adem.
Sağ ol. İyiyim.
Hadi git.
Adem kaçtı.